Listoghil, İrlanda'da, Carrowmore Megalitik Mezarlığı içinde yer alan büyük bir taş mezar, bir başka deyişle, Passage Tomb. Listoghil, İrlanda'nın Sligo bölgesindeki Carrowmore Megalitik Mezarlığı'nın en büyük ve merkezi yapısıdır. Tahminen milattan önce üç bin beş yüz yılına tarihlenir. Çevresindeki küçük taş mezarların tam ortasında yer alır ve devasa bir taş höyükle, tümülüs, örtülüdür. Yapının içinde, bir geçit, passage ve mezar odası bulunur. Listoghil'in en ilginç yönlerinden biri, mezar odasının güneşin belli bir tarihte doğduğu açıya hizalanmış olmasıdır. Özellikle sonbahar ekinoksu civarında güneş ışıkları, geçidin içine doğru girerek mezar odasını aydınlatır. Bu da buranın sadece bir mezar değil, aynı zamanda astronomik bir takvim ve tören alanı olarak da kullanıldığını düşündürür. Bugün Listoghil, arkeologlar ve ziyaretçiler için Carrowmore'un en dikkat çekici yapısıdır. Etrafında yüzden fazla taş yapı ve mezar höyüğü ile çevrilidir.